Tayfun yine bizim uzun mesafe vuruşumuzla ilgili bir eşik atlattı bize. Tayfun bir adımdı. Tayfun kendi mecranda biraz daha gelişmesini devam ettirecek. Ama Tayfun'un bir de daha sonrası başka bir ağır abi geliyor. Onu da haberini bugün vermiş olalım.
Tayfun balistik füzesinin ardından yeni bir müjdenin sinyalini verdi. Füzelerin ağır abisi geliyor dedi.
Tayfun'dan daha mı gelişmiş olacak? Abi dediğinize göre.
Abi olunca tabii abiler biraz daha büyük olur değil mi? <laughs> Ağır abi ağır ağır gelsin.
Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, TGRT Ankara Haber Müdürü Ahmet Sözcan'ın özel yayın konuğu oldu. İHA ve SİHA'larla destan yazan Türkiye'nin şimdi de insansız denizaltı üretimi için düğmeye bastığını açıkladı.
Konuyu hızlı girdik. Çünkü dünyada bu alanı çalışan çok az ülke var ve zor bir alan. Hani deniz üstü, hava, kara derken denizin altının da ihmal edilmemesi gerektiğini biliyoruz. Tabii torpido geliştirme ve benzeri çalışmalarımız var ama insansız denizaltı, otonom denizaltı ve benzeri konular yeni bir teknoloji alanı ve komuta sistemleri, otonom etmenin kendi parametreleri ve uzaktan kumandanın kendi parametrelerinin olduğu diğer kara, deniz üstü ve hava araçlarından biraz daha değişik bir ortama girmiş oluyorsunuz. Ekiplerimiz, genç mühendislerimiz o konuda kolları sıvadılar. Bu konuya başladık. Başkaları da çok daha emekleme adımdalar.
Demir, Milli Muharip Uçak Kaan'ın ne zaman havalanacağını da söyledi.
Beklediğimiz tarih 2030'lar, 2030'un başı. Tabii görüyorsunuz biz böyle hani heyecanla arttıkça tarihleri öne çeke çeke gidiyoruz. Hani Kızıl Elma 2023 diyorduk malum. Kızıl Elma 2023'ten önce uçtu. Bu özgüven devam ederse, bu hız devam ederse bizim emniyetli olarak verdiğimiz bu tarihlerin öne çekilmesi mümkün.
Demir, savunma sanayi konusunun siyaset malzemesi yapılmasını da eleştirdi.
Savunma sanayi önemli bir sektör ve geniş bir ekosisteme dayanmak zorunda. Bir şirketin özel şirket oluyor olması onun performansı ve milliliğiyle ilgili bir sorun teşkil etmez.